Arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz.
Onlar gelmek istememişler.
Şimdi diplomalarını almak üzere Emre Er, Büş- Büşra İzci, Cem Evli, Bengi Kurt, Yasin Çubuk, Mahmut Ekrem Karabaş, İlhan e, Elçi, İlayda Sena Taş, Muhammed Gök, Göktepe, Mustafa Kutlubay, Özlem Nur Yaşar, Nurşah Bayram, Furkan Yılmazer, Yusuf Karakaya, Berkay Dağ, Haydar Eren Aslan, Mehmet
Ben alayım ben.
Hepsi gidiyor herhalde.
Göker'e sahneye davet ediyoruz.
Kimse yok mu ya? Ben mesela ben bazılarını hiç tanımıyorum. İki ders aldım. <laughs> Ben hiç tanımıyorum. Ben diplomamı direkt yedim. Sabah çarşamba günü sınavları, çarşamba perşembe iyi çalışıyorum. Diplomalar daha şahsiyetler bunu
Bakın var orada.
Yani size zaten
Sen de büyüyünce hala gibi okumak geleceksin. Biz de senin törenine geleceğiz. Halan da senin törenine gelsin. Halan da okusun, tamam mı?
Mehmet Gökhan Özdemir hocamıza teşekkür ediyoruz. Öğrencilere sembolik diplomalarını vermek üzere tekrar araştırma görevlisi Uğur Yıldırım hocamıza ve bir diplomalarını almak üzere Enescan Tozluyurt, Alparslan Caner Yılmaz, Furkan Tanınmış, Ayşe Çelik, Abdülsamet İşler, Muhammed Ali Arslan, Esra Fırat, Müslüm Özkan, Esra Nur Ulusoy, Volkan Hurmacı, Ali Çiftçi, Fehmi Furkan Özkan ve Betül Parlaklı arkadaşlarımı davet ediyoruz.
herkes zamanı daha kesin. Şimdi en son çok çok okuyacaklar bitiyor değil mi? Var hocam, bekleyeceksiniz yani. İlk şeyler sizin, ilk diploma verme şeyiniz siz bir yere gidemezsiniz. Bence de trafik olur da başkan hiç öyle istemiyor. Neden? Aslında hepsinin önünde vermek lazım. Üzeri de müsait. Videoyu da Bayram Hoca çeksin. <laughs> Biz gidelim.
Hocam sizi tekrar sahnede alalım. Aynen. Fotoğraf çekildikten sonra siz bir gruba daha vereceksiniz hocam. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Öğrencilere sembolik diplomalarını tekrar araştırma görevlisi Uğur Yıldırım hocamız veriyor ve diplomalarını almak üzere. Melike Yerli, Mücahit Talha Gündoğan, Aysin Özgür, Aysel Hacıyeva, Merve Kaya, Furkan Bulut, Harun Burak Öztürk, Fatma Nur İnci, İrem Vayda, Merve Atay, Fatma Hüseyinoğlu, Koray Toros, Tolga Can Güllü, Mertcan Karaca, Buket Gülistan adaş arkadaşlarımızı davet ediyoruz.
Dedim ya ne? Ha? Ya öğrenci mi zaten? Hı?
Uğur Yıldırım hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi bütün arkadaşları e, kep atmak üzere sahneye davet ediyorum.
Hı, sahneye.